Arya'cığım ne yapıyorsun sen yavrucuğum?
Burada bebeğimi uyutuyorum.
Bebeğini mi uyutuyorsun?
Ama ama ay uyuyor.
Ha, buraya mı yatırdın bebeğini? Ha, sessiz. Hey, ses çıkartmayalım. Hadi dinozorun da yanına mı yatırdın?
Evet, o için salırsın diye.
Tamam. Sarılsın tamam. Duvara da çarpmasın değil mi?
De, o bunu koydum elektrik var diye.
Ay aman aman dikkat et. Bu kalbe de sarılsın. Ah. Ay çok güzel. Sen de oraya oturdun, oradan mı yapıyorsun?
Evet, onu sallayacağım. Neden? O için uyusun diye.
Aman sessiz o zaman, sessiz.
Sallamazsak oha uyunur.
Evet. Evet.
Anne, anne, telefon vermiş. Anne, anne uyanalım mı?
Evet, ses gürültü olmasın.
Balonu oynayalım mı? Şeyler olmasın diye uyutuyorum böyle.
Peki. Peki tamam. Ondan sonra biz yine ders çalışalım, olur mu?
Şöyle.
A harfini yazdık. P harfi.
Biz daha çalışırken uyusun.
Evet, o da uyusun.
Hadi, hadi kapatalım şunu.
Tamam bir tane. Hadi.
Dur, ışığı kapatalım.
Hadi gel ışığı kapatalım. Kapat ışığı. Kapat sen ışığı hadi. Kapat. Ay tamam.